Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spicemen Zero diye bir oyun oynuyoruz ya. Bu oyun valla ben korku, korku oyunları yazdım. Karşıma ilk çıkan şey buydu. Ben de size videosunu çekeyim dedim. Hatta YouTube'a gönderi yazdım. Bu videoyu size montajını yapıp pazar günü yetiştireceğim. Yetiştiremezsem de pazartesi dersiniz ya. Bu oyun bir nokta bir nokta bir sürümündeymiş. Biz başlayalım oyuna. Multiplayer da var oyun. Ama Alpha'daymış multiplayer. Nemye diyelim. Forest var. Bunlar ne? Lab şeyden mi gitsek? Bunu oynayalım. Bu nasıl iş ya? Nightmare nasıl oluyor lan? Biz easy'de oynayalım ya. Götürmez valla. Ya arkadaşlar size geçen gün Çöp Adam Savaşları videosu çektim. Telif yedi ya, telif. İki kere yayın yaptım. İkisi de telif yedi. Bir tane videosunu yaptım. Misyon oynadım. O da telif yedi. Benden bir daha oyunu beklemeyin. Ben video dışında oynuyorum artık oyunu. Şimdi oyuna geçtik. Bakalım nasıl. Oğlum nasıl bir yerde başlıyoruz lan? Bu arada oyunun kontrollerini beğendim. Ha, bu oyunda büyük ihtimal cam barı var. Bura ne? Lavabo mu? Büyük ihtimal oyunda araba kaçışı var mı geliyor. Hiç araştırmadım ben. E ben nasıl çıkacağım buradan? Açılıyor mu buralar? Oğlum bu nasıl oyun lan? Ha, yatağın altında saklanabiliyoruz. Bu ne lan? Ha, flashlight. Oğlum bu ne biçim oyun ya? Daha oynamadan nasıl puanlayabiliyorum ki? Ben burada ses mi yapacağım? Ne yapacağım ya? Vallahi girdim bekliyorum. Biri mi gelecek ki lan? Olmadı ya. Biri gelmedi. Büyük ihtimal anahtar gibi bir şey var ya buralarda.
Oğlum nerede lan bu? Buralara falan mı sakladınız? Ne lan bunlar? Oğlum acaba oyun sesi alıyorsunuz mu ya? Daha ses miydi? Mikrofon muydu? Daha ses mikrofon muydu? Aha açtım lan. Hastane büyük ihtimal bura. Allahu Ekber lan göt gibi ya. Kapa şu kapıyı ya. Bunlar ne lan? Büyük ihtimal bir tane yaratığımız var. Oğlum ne oluyor lan? Bu nasıl oyun ya? Var ya battaniyenin içinde oynamasam oyunun ekranını görmüyorum bakın. Battaniyenin içinde oynuyorum sırf siz ekran görün diye. Bir şey var mı burada? Yok. Eğer bu bölümde oyunu bitiremezsem, oyun uzun sürürse en az on dakika olacak video. Ne on dakikası be? Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Lan bu ne? Oğlum kaç kaç lan? Sizin yapacağınız yaratığı seveyim ben. Lan inşallah telif yemeyiz ya. Oğlum kapa şurayı ya. Oğlum burada ne olmuş lan? Büyük ihtimal ya burada birilerini yemiş ya da kesmiş. Gel size korkutayım, benim götüm yaşar oyun oynamaya da. Yani E S'de horror game bile oynamaya göt yiyenler yok. Tabii ki benim göt yediği için. Ben oyunu bitirdim. Ama daha değişik bölümlerine göt yemiyor işte. Köşk yiyor da. Ulan bu buradan bir çıksa acaba bizim göt yer mi ya?
Oğlum oyun çok kötü hale aldı lan. Sanki bir başka bir şey görüyoruz ya. Bu sese duyarlı mı lan? Var ya ben bir şeyler topluyorum ama hadi neyse. Vallahi arkadaşlar burayı benim göt yemedi bu oyunu oynamaya. Vallahi bu oyun devamını getireceğim. Oh, size söz veriyorum. Şu anlık göt yemedi. İşim var şu an. İşe gideceğim. Zamanım var aslında da göt yemedi şu an oyun oynamaya. Ondan videoyu daha sonra bir daha çekeceğim. Video şimdilik bu kadar olsun ya. Çok uzun yapamadım ama. Bu kadar olsun ya. Benden size hadi. Videomu izledin. Sağda solda çıkan kartlar diyeceğim ama onlar çıkmadığı için. Bu geliyor. Hadi bir ölelim mi? Hadi öldür lan. Seni öldüreceğin, yapacağın karakteri seveceğim. Arkadaşlar hoşçakalın, bay bay.